Ne zaman geldin sen?
2 saat kadar oldu.
Niye uyandırmadın beni? Tabii söyleyecek bir şeyin yok. Kaç saat bekledim seni orada. Niye gelmedin?
Özür dilerim ama...
Ama ne? Tabii daha önemli işlerin vardı. Öğrencilerin olsa hemen yetişirdin sen.
Zeynep. Zeynep.
Ya neden yapıyorsun bana bunu? Neden? Madem bu kadar değersizim senin için niye tekrar giriyorsun hayatıma?
Zeynep dinler misin?
Dinlemek istemiyorum. Seni görmek de istemiyorum. Zaten onu söylemek için geldim buraya.
Zeynep otur konuşalım bak dinle. Hak vereceksin.
Dinlemek istemiyorum seni artık. Söylediğin hiçbir şeye de inanmıyorum. Annem haklıymış.
İyi akşamlar. Rahatsız etmiyorum inşallah.
Yo, ne rahatsızlığı. Ben de zaten tam çıkıyordum. Siz de artık rahat rahat baş başa konuşursunuz.
Zeynep. Zeynep.
Uygunsuz bir vakitte mi geldim?
Ne söylesem dinlemeyecekti zaten. Bu sabah onunla buluşmaya gidemedim. Saatlerce beklemiş, çok kızgın o yüzden.
Biliyorum biliyorum. Sema anlattı her şeyi. Babamı kurtaracağım derken kızınla aram bozuldu bizim yüzümüzden.
Öyle olması gerekiyordu. Küslüğe çare var ama ölüme yok.
Doğru. Şükür ki babam hayatta sayende. Ben telefonu vermeye gelmiştim. Biz de unutmuşsun.
Unutmuşum.
Mahir, ben tekrar teşekkür ederim. İyi ki varsın.